Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolarımla yine karşınızdayım. Umarım bu videolarımı da beğenirsiniz ve zil butonunu açmayı unutmazsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncu İbrahim Çelikkol'dan sizler için yeni aşk fotoları geldi. Bu oyuncunun başrolünde üstlendiği diziden ve oyuncunun aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.